Ey bizim Kerim Rabbimiz! Kalbimizden geçen yaptığımız dualarımızı kabul buyur. Hakkıyla işiten ve bilen ancak sensin. Ey bizim yüce Rabbimiz! Bizi yalnız sana boyun eğen Müslümanlardan kıl. Soyumuzdan da yalnız sana teslimiyet gösteren bir Müslüman ümmet yetiştir. Ve bizlere ibadetlerimizin yollarını göster. Tövbelerimizi kabul buyur. Muhakkak ki tövbeleri en güzel şekilde kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey bizim Rabbimiz! Üstümüze gürül gürül sabır yağdır. Ayaklarımıza sebat ver ve kafir topluluğa karşı bizi muzaffer eyle. Ey bizim Kerim Rabbimiz! Bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı bol olan Vehhab sensin. Sen geleceğinde hiç şüphe olmayan bir günde bütün insanları bir araya toplayacaksın. Allah sözünden asla dönmez. Ey bizim Kerim Rabbimiz! Günahlarımızı ve işlerimizdeki aşırılıklarımızı affet. Ayaklarımızı hak yolda sabit kıl ve kafirler güruhuna karşı bize yardım et. Ya Rabbena, biz imana çağıran ve Rabbinize inanın diye tevhide davet eden elçine duyduk ve icabet ettik. Sen bizi affet, kusurlarımızı bağışla, bizim canımızı da iyiliğe kilitlenmiş sadık kullarınla birlikte al. Ya Rabbena, Resullerin vasıtasıyla bize vaat ettiğin mükafatları bize lütfet. Bizi kıyamet günü rüsva ve perişan eyleme. Sen asla sözünden dönmezsin. İman ettik ya Rabbena. Bizi de Hakk'a şahitlik edenlerle beraber yaz. Ey bizim Rabbimiz! Kendimize yazık ettik. Şayet sen kusurlarımızı örtüp bize merhamet buyurmazsan en büyük kayba uğrayanlardan oluruz. Ey bizim Rabbimiz! Sabır kuvvetiyle doldur kalbimizi, yağmur gibi sabır yağdır üzerimize ve sana teslimiyette sebat eden kulların olarak canımızı teslim al. Bizi o zalim kimselerin işkenceleriyle imtihan etme. Rahmetinle kurtar bizi. Bizi, neslimizi de namazı devamlı olarak ve hakkını vererek yerine getiren kullarından eyle. Dualarımızı lütfen kabul buyur ya Rabbi. Bizi, ana babamızı, bütün müminleri kıyamet günü affeyle.
Gireceğimiz yere dürüst olarak girmeyi, çıkacağımız yerden dürüst olarak çıkmamızı nasip eyle. Kendi katından bizi destekleyecek kuvvetli bir delil ver bize Allah'ım. Amin.